Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Girelim. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şu anda küçük bir ekran görüyorsunuz. Minnacık yani böyle küçük ekran görüyorsunuz. Onu fark ettim arkadaşlar. Bunun çözümünü buldum arkadaşlar. Biraz beklememiz lazım oyun açılınca. Çözümünü buldum ben. Şu an hala minnacık bir ekrandasınız. Bu arada arkadaşlar yarın Mete ile video gelecek. Onu söyleyeyim. Son çıkarsa tabii gelmeyecek ama %100 gelebilir. Yani %99.99 gelecek. Ve bugün Brawl Stars yükleyeceğim. Kaydolacağım ilk önce, sonra videoya çekeceğim. Çünkü ben bilgisayarda oynuyordum. Amber falan var onda. Kupam o kadar yüksek değil ama 3000 falan. 2000'de Amber çıkarttım. İlk başta da bir ekonomi falan çıkıyor ama sonra lan lan oturum aç diyor. Nasıl ya? Dünyam duruyorsa sıkıntı yok yani, oturum. Ha bak dünyam duruyor ama. Neyse biz bir şey ellemeyelim arkadaşlar. Oturum kapalı kalsın. Ne olacak? Dünya falan şeyleri falan sıfırlanmamıştı inşallah. Neyse dünya duruyorsa girelim hadi arkadaşlar, sıkıntı yok. O 10 Ekim, 10 Ekim mi lan? Benim yanımda. 11 13 10 05. Arkadaşlar bu arada 10.05. Allah Allah. Neyse girelim arkadaşlar, biz deneyelim. Oturum kapandı ama dünyada silinmedi. Boş ver oturum zaten, ben yine girelim arkadaşlar, sıkıntı yok.
Açılmasını bekleyelim. Ağaçları hadi bırak. Birkaç tane eklemiş istedim. Okuyalım arkadaşlar. Fener yanlışlıkla videodaki arazi oluşturur. Keşke burada da dese. Çünkü en uzun süren burası. Cup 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 cup. Arkadaşlar benim de şarkı çalınca cu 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 falan gelebilir. Açılıyor, inşallah kaydolmuştur. Hadi bakalım. Oturum falan açarım ben tekrar zaten onda bir eksiklik olmaz oturum açınca yine. Yani hiçbir şey değişmiyor oturum kapanınca. Bir tek bazı dünyanın <laughs> silme ihtimali var, evet. Allah. He. Bakalım neler gitmiş. Sır. En son deri zırh yapmışız. Deri zırh var. Bir de biz Alex'lik Steve olmuşuz. Daha iyi arkadaşlar. Erkeğiz sonuçta. Ve çok fena yağmur yağıyor. Allah, hemen uyuyor. Bakın nerede canavar mı var? Onu kesmek istemiyorum. Hayır. Kesmek istemiyorum. Uyu lan. Örümcek var. Ulan de. Acıkmışım. Yemek varmış. Aa, pışı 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 pışı. Arkadaşlar. Hadi artık, hadi doğ doğ, hadi uyu uyu. Ya kesmek de istemiyorum şimdi. Ölürüm falan. Sonra zorunda kalacağız. Dur arkadaşlar, durun. Eşya aramak zorunda kalmayalım biz. Ayarlar diye çıkmayalım. Kalp krizi geçirebiliriz. Minecraft'ta bir, yani böyle ucundan bir şey yazsam yani şu. Oy.
Tükürsen şey oluyor zaten. <laughs> Dikkatli dikkatli. Dikkatli yanıyor, dikkatli yanıyor. Her zaman gündüz canlanması açık açık hava. Açık. Hava döngüsü açık. Envanter rekoru açık. Açık. Ya açık. Açık. He? Açıldı. Oyuna devam. Lan hala mı var? Ben şey yapayım arkadaşlar. Şimdi bu zombi yanma sesi. Aa. Yağmur bitti galiba. Lan bitmemiş. Tam setler tam. Ama yağmur yağıyor o yüzden. Allah Allah. Şimdi sadece geceleri oluyor. Saate ayarlayacağız şimdi. Ah, pardon, hava dönüyor açık. Bak şimdi okus pokus dokuz dokuz dokuz. Lan! Lan oğlum pi ya. Dedim arkadaşlar şöyle ucundan işin yoksa zar zor böyle basıyoruz, kırıyoruz kırıyoruz, açılmıyor şey ya. Kırıyoruz Minecraft'ta da böyle yani öyle tükürsem bile yani bir hava geliyor. Hava gelse bile o şey oluyor arkadaşlar. Bak üflüyorum olacak şimdi. Şaka şaka. Üflemek istemiyorum. Üflesek çünkü oluyor. %68. Pardon, %68 değil 68. Oh. Bir de üstü nasıl bir şey o ya? Lan! Evin önünde creeper var. Allah patlamasın ha. Altta da iskelet var. Ne oluyor ya? Ne oluyor gargara sesleri böyle? Lan! Ay çocuğum sana ne oldu? Bakalım mı arkadaşlar? Bakalım hadi.
Hadi bir bakalım. Şuradan gidelim, biraz bekleyelim, belki kalp krizi geçiririz. Bekleyelim. Ulan kim ölüyor? Kaskı olan zombi var galiba. Neyse öldürürüz, boşver. Zırhımız da var. Üstte ne var? Yine yağmur mu yağacak ya? Evet, yine yağmur yağacak ya. Bu ne oğlum? Yağmasın yağmur falan. Bakalım, vallahi geliyor. Yağmur. Ulan kim ölüyor ya? Çok yakında şu an evime. Yemek falan pişmiş mi? Yok. Bunlar pişir. Ya da şunu pişir lan. Lan! O neydi? Vallahi çok değişik olaylar oldu arkadaşlar. Galiba içeride zombi var. Ama yağmur yağacağı için çıkmıyorum. Öyle de oraya yağmur yağıyor arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek. Biz de evimizde dolanmak, sandıkta ne varmış? Taş kılıç var. Burada bir şey yok. Yemek. Yemek oluyor. Evimiz bu kadar. Bizim Minecraft evinde daha başka ne oluyor ki? Mutfak mı olacak? Şu kadarcık evde zaten 2 blokluk yer var. Şuradan şuraya. Şuradan buraya. Pardon, 3 blok neredeyse. Yani 3 blok. Şuradan şuraya yani bu kadar. Ev bu kadar. Ulan! Aa, bundan ses gelmiş. Tamam, biz bunu öldürürüz ya. Senin işinden çıkınca o zaten kalp krizi geçiriyor. Abi ben yine water clear mi yapsam ya? Water clear. Hava durumu açık. Zaman geçsin. Hava durumu. Saat. Gündüz. Ulan bu da bana bakıp duruyor. Öldüreceğim şimdi ben onu.
Yağmur yağacak galiba. O bulutlar ne öyle? Allah Allah. Yemek 15 tane olmuş. 19 tane yemek var. Ulan bir şey yapma artık. Gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar, bu kadar basit. Aa, bu arada arkadaşlar siz hala küçük ekran görüyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, dur dur. Dur düzeleceğim. Sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar şu an düzelmiştir. Biraz daha büyümüştür inşallah ekran. Hala yağmur yağmadı. Yağacak ama. Baksanıza üst diğer karanlık. Lan! Tövbe. Korktum. Aynen yağmur yağacak. Gir gir gir. Gir içeri. Arkadaşlar bugün oynayamayacağız mı ne? Bu bulut gidene kadar hala orada kara bulutlar var. Neyse yağmur yağarken açık yaparız. Hava bulutlar düzelir herhalde. Oğlum ne yapacağız lan? Ben bir daha gündüz yapayım. Ya Allah Allah. Hava döngüsünü kapatayım. Hava döngüsü. Hava döngüsünü kapatayım arkadaşlar. Ne olacak zaten? Hava döngüsü. Gece falan açık kalsın da. Hava döngüsü. Zaten birazdan yağmur yağacağı belli zaten. Yani bulutlar. Hava döngüsü. Kapat. Bakayım.
Tamam, hava döngüsünü kapattık, herhalde yağmur yağmaz. Aynen, bulutlar hareket etmiyor. Kapıyı açsam sen bana vurur musun? Selam. Ay siz suda mısınız? Yazık yazık. Yazık siz arkadaşlarım ya. Yazık, harbiden çok yazık. Tamam, güneş hala kalkıyor. Da şunları öldüremedik. Yakında canavar olduğu için bunlardan vallahi deli bunlar arkadaşlar, ben kaçıyorum. Zaten bir zaman korkacağız, illa creeper çıkacak. Ay! Vallahi korktum. Creeper çıkacak mı? Creeper harbiden. Nasıl öldüreceğiz bunu, böyle çıkıp giriyor bu? Patlayacak illa bu galiba. Öldüreceğiz lan bunu. Patlayarak kalp krizi geçecek zaten bu elde. Aa, öldü. Ne yapıyorsunuz lan? Bebeler. <laughs> Size bebeler dedim ama sıkıntı olmaz herhalde ya. Değil mi? Değil mi? Değil mi ya? Ya değil mi? Vallahi sıkıntı olmadı yani. Bunlar nerede ya?
Bu arada altın çıkmasın yoksa kalp krizi geçiririm ha. Neyse bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Aha elinde ne var lan onun? Elinde bir şey var onun. Deli, deli, deli arkadaşlar bu, boş ver. Babasının yanından gidiyorum ben. Sen nasıl bir şeysin? Sen babası mısın? Arkadaşlar olmamış. Ya burası bir evlilik galiba. Tarla yapacağız. <laughs> Bugün tarla yapacağız arkadaşlar. Kırıyoruz. Kırıyoruz. Çıktı. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar hangi renge boyamak istiyorsanız bunları alın. Yani bir iki tane olsun illa. Yani iki tane olsun. Şuradan da alın. Maviden de alayım iki tane. Sarıdan da alayım. Korktum anne.
Ben seninle yarın bakalım. Bağırma.
Şunu kıralım. Kırdık. Şimdi sarı. Bunları da kıralım, sonra yatakları değiştiririz. Ben kırmızı yapacağım. Veya kırmızı. Bu da çok hızlı acıkıyorsun. Bu arada öldü galiba bunlar. Kalp krizi geçirmiş evet. Sesleri gelmiyor. Şimdi ne yapalım? Biz yatağımızı boyayacaktık değil mi? Hadi bay bay yataklar. Seni çok seviyorduk. Şaka şaka yeniden koyacağız.
Şimdi böyle değil tabii ki de. Kırmızı boya atlıyoruz. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Koyuyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bakın ta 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 ta. Kırmızı yatak. Yatak. Tamam. Gördüğünüz gibi artık kırmızı yatağımız var. Şimdi gündüz yapalım. Saatimizi gündüz. Bakın nasıl olacak. Merhaba, yeni gün. Yeni gün. Yeni gün, yeni gün, yeni gün. Yeni gün, yemek yeni. Yeni gün giydi. Yeni gün, yeni gün. Yeni gün havası olur mu ara? Ba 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 ba. Orada şey var. <laughs> Oraya düşmüş. Ne yapıyorsun sen? İyi mi? Ne kalp krizi geçirdi arkadaşlar. Kalp krizi geçirdi. Hadi hadi. Hadi. Şimdi geçirmek istiyor musun çocuk adam? Gel buraya çocuk adam. Bak seni çıkardım. Bana para ver. Abi ben şöyle şey ver, deri veririm. Ver bakayım. O valla verdi. Ha, bir tane verdi. Dolandırıldık. Ama yine de öldürdük. <laughs> Ben çok kötü bir katilimdir. Aha. Gri koyun. Bu en değerli. Şaka şaka. İkinci en değerli bu. Pembeler yoksa ölsek kalp krizi geçiririz. Hala çok koyun olsun burada. Koyun evlat. Nasıl lan? Ben koyun muyum? Ben koyun muyum da evlat ediniyorum koyunu? Evet, aslında ben koyunum. Ve bu da zombi. Çok güzel. Ve burada demir de var. Demir kazma yaparız.
Hadi bakalım. Ya arkadaşlar biz maden yeri yapalım, maden. Maden arama yeri. Oradan demir buluruz. Rahat rahat kazarız yani, zombi olmaz. Nasıl? Şimdi eve bir yere yapmayalım tabii ki, eve bir yere yapmayacağız. Dışarı yapacağız ama gerekli malzemelerimiz var. Bu malzeme yani, malzeme değil. İlk önce yok aslında. Aynen yok. Direkt başlıyoruz yani. Şimdi biz bir yer bulalım. Şurası bizim şeyimiz mi olsun? Ya da eve yapalım ya. Aynen eve. Evin bunu kalp gözü geçireceğim arkadaşlar. Sonra şunu da kıracağım. Ve alacağım. Odunu bir kuracağım. Şöyle yapacağım. Şimdi ne yapacağız buraya diyorsanız çok güzel bir şey yapacağız buraya. Bunları böyle kırıyoruz ya. Bu arada ben parlaklığı açmam gerekiyor bu şeyden ya. Vallahi karanlık. Ben? He? Vallahi çok kötü olacaktı. Aşırı kötü olacaktı. Kurtulduk. Yalnız buraya da kırılsam gelecek şimdi. Galiba. Bakalım. Şimdi bir blok aynen. Aynen yine bu çıkacak. Peki burada neden çıktı? Burada su mu var şimdi? Ona bakalım. Ana burada su varmış la. Harbiden burada su varmış. Aa. Su varmış burada. Allah Allah. Su varmış. Dışarı yapmak şimdi dışarı yaparsak çıkarken mahvoluruz yani. <laughs> Şuradan olur mu bilmiyorum ama hadi inşallah olmaz. Hadi bakalım. Şimdi ilk katmandan başarılı burada aklıma bir şey geldi. Bu geldi aklıma. <laughs> Meşale. Hadi bakalım çıkınca. Çıkmama duası edelim. Duamız başarısız oldu.
Aferin. Koymayalım. Evet, devam edelim. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok, hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Ben markete girdim. Neredeyse. Giriyordum. Meşale koyma zamanı. Meşale elde. Meşale el. Burada çok maden olduğu için önce maden çıkabilir. Aha, bakır bulduk. Ama bakır çok bir şey olmaz ya. Maden var. Vallahi maden var. Koş koş koş. Ulan nasıl bir yere denk geldik biz? Nereye ev yapacağız ya? Burada maden var. Ne yapacağız? İskelet sesi duydum. Ve şuradan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda çok bir şey yapamadık. Ama eğlendik sonuçta yani komik bir şeyler oldu. Oturumumuz kapandı nedense. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Pıtı çıptı çıptı.